İstanbul'da Ya sus be.
Engel olma, engel olma. Engel olma.
Salak salak
Dışarı. Haddini bil lan. Salak ne demek ya? Salak ne demek ya?
Ne demek?
Salak ne demek ya?
Salak ne demek?
Dışarı çıkacağız, dışarı.
Sen bize kabadayılık yapmaya mı geliyorsun buraya?
Dışarı çıkacağız diyorum ya. Kapıyı kapatıyorsun diyorum.
Kendi kendine artistlendi ya durup dururken.
Kabadayılık yapmaya mı geliyorsun gençlik kolu başkanı? Bak beni öyle başkasına
Ayıp oluyor. Sen de beni Ben sana şey demedim. Ben sana şey demedim.
Konuşamazsın.
Salak malakla konuşamazsın.
Bir dakika, bir dakika.
Benim başkanım konuşamaz. Ağzını bozmadan konuşamaz. Ayıp oluyor. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Sen kimsin kabadayılık yapamazsın?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor ya? Ne yapıyor?
Bir dakika arkadaşlar, yeter! Yeter!
Tamam, sakin.
Yeter!
Adamlara bak ya. Ya kabadayılık yapmaya mı geliyorsun lan buraya?
Tamam, tamam, tamam dedim. Tamam, tamam.
Arkadaşlar susabilir misiniz?
Ya çıkacağım, kapıyı açar mısın?
Lütfen sakin. Halk burada ya, yeter!
Gerek yok. El alem götürdü, girmeyin bu topa. Bir ay sonra bütün hepsi açıklanacak.
Ya Zaten bu işi bu hale getiren
Elini dokunma bana. Elini dokunma bana. Ben de düzgün konuş, elini dokunma.
5 katı adamla geliriz.
Kaç kişi gelirsen gel ya, sen kimi tehdit ediyorsun ya? Sen kimi tehdit ediyorsun ya? Sen kimi tehdit ediyorsun? Kimsin kimi tehdit ediyorsun ya? Ne kadar yetersiz bir adamsın sen ya.
Ya ben bir şey demedim ya.
Kimi tehdit ediyorsun sen ya? Ha? Bir şey söyleyeceğim bak. Kimseyi tehdit etme. Bir saniye, bir saniye, bir saniye kardeşim. Ya bir saniye ya.
Ya 5
Bak hırsızları bir saniye ya, ya bir saniye. Bir saniye abi. Bak, bak bana bak.
Buradaki
Sen kimi tehdit ediyorsun?
Hepsi içeride.
Kimi tehdit ediyorsun sen?
İçeride zaten içeride. Buradakilere niye hırsız Ayıp ya.
Kimsiniz oğlum?
Utanmaz herif.
Yetersiz adamlar ya. Tamamınız yetersizsiniz ya. Keşke sizi getirmeselerdi buraya yetersiz adamlar. Sen kimi tehdit ediyorsun?
Yetersiz.
Bak beni kimsiniz, kimi tehdit ediyorsun?
Hayır.
Kimi tehdit ediyorsun?
Abi sakin olun ya.
Mafya mısınız başımıza? Ülkenin başına mafya gibi çöktünüz. Bakırköy'de mi çökeceksiniz? Kimsiniz oğlum siz?
Ya kimse değiliz biz, tamam, biz kimse değiliz. Biz kimse değiliz, tamam.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen. Bir şey söyleyebilir miyim? Şu ifadeyi, bakın aynı eleştiri. Özgür Polat ya da siz yapmış olsunuz.
Şurayı açabilir miyiz?
Derdimiz başka.
Ziyaretçi arkadaşlar lütfen dışarıya çıkalım.
Adam bizi kabadayılık yapıyor ya her seferinde. Geçen de yaptı bunu. Abi geçen de yaptı bu başkanım bunu.
Bir saniye. Bak, sen gireceğim ya. Önce bu Ali Fatmioğlu'nun bir üslubunu düzelt.
Abi şu an konumuz değil.
Ben cümlemin arkasındayım.
Arkadaşlar konuşmayalım artık ne olur.
Niye? Çalanlar şerefsiz değil mi bu toplumda?
Tamam, kapatalım.
Çalanları mı savunuyorsun?
Ya kendi partine bakacaksın Fatmioğlu. Kendi partinin geçmişine.
Niye? Ben Bakırköy'üm.
Kendi geçmişine bakacaksın.
Abi olayı kapatmaya çalışıyorum.
Bak kendi geçmişine bakacaksın.
Ben Bakırköylüyüm.
Olayı kapatmaya çalışıyoruz Mustafa abi.
Ben Bakırköylüyüm.
Bak aynı şeyi söylüyorsun.
Bir dakika.
Aynı şeyi söylüyorsun.
Çalanlar şerefli mi?
Mustafa Bey lütfen ya, lütfen rica ediyorum.
Çalanlar şerefli mi?
Kendi partine bakacaksın.
Hayır.
Fatinoğlu kendi geçmişine bakacaksın.
Mustafa Bey.
Tamam mı?
Mustafa Bey.
Pardon.
Pardon.
Artık yeter.
Pardon.
Ayşegül Başkan.